Dominanslar tarafına baktığımız zaman Ethereum dominansı güzel. Şunun iki yüzlük S M A'sına bakmak istiyorum ya. Bu kurtarıyor mu? Hala kurtarmadı. Ya şu dokuz seksen on bölgesinin üstünde bir kapanış alsa, güzel bir kapanış. Çok tatlı olacak ya. Aşırı tatlı olacak. Bak trend çok güzel çalıştı, tuttu burada. Çok güzel, böyle çok cebelleşti ama tuttu. Şimdi benim korktuğum tek bir yer var arkadaşlar. B T C dominansı dirençten reddedi, geliyoruz. Okey. Bak şimdi. İsteklerim benim şöyle altcoin rallisi için. Bunun düşmesi, bunun yükseliyor olması, bunun yükseliyor olması, bu arkadaşın düşüyor olması. Bak şimdi. Benim korktuğum tek bir yer var. Aha da burası. Yükselen kamanın iki yüzlük S M A ve trend destek noktası. Çok kritik bir yerdeyiz. Buranın dört altmışın altına sarkması gerekiyor. Eğer burası şu geri çekilmeyi yapar dört otuzlara, dört otuzlar kaybedilir, üç seksenlere doğru bir hareket gelirse yükselişler daha da güçlenerek devam edecektir. Bu arkadaş geri çekilirse para artık birazcık da altcoin'lere akmaya başlayacak demektir. Tamam mı? Bu para girişi de durmamalı. Para girişi de devam etmeli. Evet. E, Ethereum tarafı da bıçak sırtı bir yerde. Yani buradan red yerse kötü olur. Buranın da yükselip onun üstüne atması gerekiyor son tahlilde. Yani FOMO'ya kapılmak için bir tık daha beklesek mi diye düşünüyorum. Zaten kar alıp kısa vadede karlarımızı alıp realizasyonumuzu yapıp işimize bakıyoruz. Yani ben şurada şuradayken long girerken iki kere düşünüyorum. Hocam kırılımlar sert olur. Ya burayı kırarsa ya kıramazsa. Yarın şöyle bir hareket yaparsa yüz on bin beş yüz, yüz on iki bin, belki yüz on beş bine bir tane pim. Ondan sonra şöyle bir şey yaparsa. Ki bunun Tether dominansının uzun vade grafiğinden korkuyoruz zaten, biliyorsunuz. Korkuyoruz arkadaş. Ben korkuyorum şahsen. Sizi bilmem. Korkanın anası ağlamazmış. Şu hareketi yapmasından korkuyorum şu kama bölgesinde. Kamadır hocam, aşağı kırmaz mı? Ya kırmazsa kardeş? Bunu çünkü bin kere belki anlatmışızdır. Birazcık daha anlatalım. B T C dominansı dirence geldiğinde geri çekiliyor. Dirence geldiğinde geri çekiliyor. Dirence geldiğinde geri çekilme ihtimali var. Ufak bir geri çekilme. Ethereum trend desteğinde. Buradan hafif bir tepki alma ihtimali var. Bak ihtimallerle iş yapıyorsun. Kesin gidecek, kesin düşecek, kimse müneccim değil. Gelecekten de gelmedi. İhtimallerle. Mükemmel ihtimal. Bu hafif düşecek. Bu hafif yükselecek. Bu da kama destek noktasına gelecek.
dört altmışın altındaki kapanışlar bizim için burada pozitif. Bak burası trend desteğinde. Burası iki yüzlük S M A'sında günlükte. Buradan tekrar yukarı yönlü bir aksiyon alırsak içimizden geçerler. Kar almamazlık olmaz ki. E ben bunların hepsini bilirken buradan bir düşüş gelme ihtimali, buradan bir aksiyon gelme ihtimali. E burası zaten destek noktası, bölgesi, değil mi? E bu da iki yüzlük S M A'ya doğru aktif bir şekilde iniyor. Buradan kaynaklı iniyor. E B T C yüz beş K'da. E ben ne yapacağım abi? Alacağım o zaman malı. Mal alacağım. İster B T C alacağım. Kaldıraç kullanacağım. yüzde iki, yüzde üçe fit olacağım. İster Ethereum alacağım. yüzde beş, yüzde altıya fit olacağım. İster başka bir tane altcoin bulacağım. Bunlarla eş değer, e, aynı güdüde yol alan, aynı tepkisel hareketleri veren bir altcoin alacağım. Onunla iş yapacağım. Bizim isteğimiz neydi? Bak, yükselen kama, buradaki büyük yapının aynısı. Bunu anlattık daha önceden. Yükselen kama kaybedilirse ilk destek noktası burası. Dip destek noktası. Kaybedilirse ikinci destek noktası son kalesi. E geldi. Dip destek noktası. Yükselen kamanın dip destek noktası. Tepkisini verdi. Verdiği hareket çekiç mum. Bak ya şu yapıya geldiğinde kapatayım. Şuradaki desteğe geldiğinde bak burada bir tepki alıyor bu adam. Buraya geliyor tepki alıyor. Buraya geliyor tepki alıyor. Buraya geliyor tepki alıyor. E kardeşim senin bu malı alacağın yer burası o zaman. Burada alacaksın bu malı. Altında düştü, kapanış yaptı. Olmayacaksın oyunda. Bu kadar. Ya ikinci bir alternatif vermiyor yani burada sana. E gitti üstüne de yüzde altı yüzde yedi gitti. Hocam boğa bayrağı kırılımı sayabilir miyiz bunu? Sayabiliriz. Boğa bayrağının kuralı ne? Dibin altı stop. Allah ne verdiyse sür. İşleme giriş yeri burası. E sen yine buraya stop koyuyorsun. Yine buraya stop koyuyorsun. Burada da alsan stopun burada. Burada da alsan stopun burada. Boğa bayrağıyla işlem, işlem yapıyorsan. Ve sonuç itibariyle burada alacağın risk minimum, burada alacağın risk maksimum.